Kötü ve iyi. Rasyonlarda kullanılan yem ham maddelerinin özellikleri sadece enerji, protein, vitamin ya da mineralle sınırlı değildir. Besin maddeleri elbette ki önemli bir altın rasyon kuralıdır. Ancak bir diğer önemli bir altın rasyon kuralı yem ham maddelerinin fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak özelliklerinin hayvanlara uygun olmasının yanı sıra hijyenik de olmalarıdır. Yem hijyeni önemli bir altın rasyon kuralıdır. Yem hijyeni nedeniyle ölen hayvanların sayısı dünya üzerinde çok fazladır. Başta botulismus olmak üzere mastitis, klostridial enfeksiyonlar, enterotoksemi, önemli e, üreme problemlerinden bazıları, yumurtalık kistleri yine yem hijyeni ile alakalı olaylar neticesinde ortaya çıkabilmektedir. Yem hijyeni, küf üremesi, bakteri üreme gibi zararlı patojenlerin bünyesinde barındıran e, olayları içeren bir bilimdir. Dolayısıyla rasyon hazırlarken ham maddelerimizi kontrol edeceğiz. Önce fiziksel olarak bakacağız. Onları koklayacağız. Onları gözümüzde inceleyeceğiz. Acaba bir küf, kötü koku, gerekiyorsa tadına bakacağız. Kötü bir lezzet var mı diye. Ondan iyice emin olduktan sonra eğer hala şüpheli bir durum varsa laboratuvara göndereceğiz. Şüphesiz ki rasyonların dengeli bir şekilde hayvanlara verilmesinin yanı sıra hijyenik, temiz bir şekilde verilmesi de çok önemlidir. Dolayısıyla rasyonlarda e, verilecek ham maddelerin temiz olması gerekir. Küflü, bozuk e, ham maddeler asla kullanılmamalıdır.